Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş üçüncü bölümü çekiyorum arkadaşlar. Daha fazla videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, bundan önceki G T A beşin ikinci bölümünü izlemeyi unutmayın arkadaşlar. C S videosunu da izlemeyi unutmayın. Ee, C S'nin birinci bölümü geldi. Aa, evet arkadaşlar, şu an üçüncü bölümden yani, e, G T A beş hikayeye devam ediyoruz. Allah. Biliyorsunuz arkadaşlar, önceki bölümde e, Michael filan dostumuz olmuştu. Onun arabasını kaçıracağız diye bize dost olmuştu arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Burada büyük bir görev var, Lester diye. Buna geldim. Hangi ev onun lan? Şu ev mi onun? Evet. Yeni bölüm, yeni görevimize geldik. Bu görevden o zaman devam edelim. Kapıyı çalıyoruz. Evet, bize bir görev verdi. Suburban diye bir kıyafetçiye gidecekmişiz. Oradan kendimize kıyafetler alacakmışız arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil, alırız. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Cidden şu an doksan yedi aboneyiz arkadaşlar. Tabii ben bu videoyu çekiyorum, doksan yediyiz. Cidden abone olmayı unutmayın. yüz aboneye çok az kaldı. yüz abone olursak e, aklımda bir video fikri var. Yok değil arkadaşlar. Güzel bir montaj bir video fikri var aklımda. Vallahi yapabilirsem yapacağım. Yapamazsam zaten onunla ilgili bir video yaparım ben. Yani açıklarım size. Vallahi yani ama bir an önce yüz abone olmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar cidden şu ana kadar açtığım hiçbir hesap yüz abone olmadı. Yani yüz kişinin beni desteklemesi cidden çok iyi bir şey yani. Çok sağ olun size de. İyi yorumlarınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Ben de e, zamanım oldukça tabii ki cevap veriyorum onların hepsine. Ne atıyorsanız onlara bir cevap yazıyorum. Eee şuradan geçelim. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradan hemen ne kıyafet gerekiyorsa alalım hadi. Abi takım elbiseden arkadaşlar şu aldığımız elbiseye bakar mısın ya? Yani bu kıyafette biz ne yapacağız arkadaş ya? Neyse. Lester'ın dediği görev adam gibi bir görevdir inşallah. Hadi bakalım, Lester arıyoruz. Şimdi yine bir yere gidiyoruz. Evet, geldik bakalım. Şimdi hemen içeriye giriyoruz. Hadi bakalım, Life Invader diye bir yere geldik. Acaba buradaki işimiz ne?
Getting consulted when we consulting consulters, you know, a consultancy, consultancy, consultancy.
Programcıyı takip et diyor. Evet. Git, gitsin bakalım. Nereye gidiyoruz?
Kind of big on the.
Oo arkadaşlar, bu görevi hatırladım. Bu görev birazcık <laughs> cinsel içeriyor. Ee, yapacak bir şey yok. Bari ben videoyu <laughs> durdurayım. Şu görevi bir yapayım arkadaşlar. Çünkü hiç risk alamam. Herhangi bir şeyden korkuyorum. Çünkü yeni büyüyen bir kanalız. O yüzden ben bir videoyu durdurayım. Şu görevi yapayım bir.
Tamamdır. Bölüm bitti arkadaşlar. Hemen hızlıca bitirdim ki bölünmesin diye. Mala bak, mala mala. Bize yaptırdığı göreve bakar mısın ya? Neyse. O görevi boş verin arkadaşlar. Yaptık bile o görevi. Şimdi buraya geldik bakalım. Allah <laughs> ya, yanlışlıkla geçtim. Neyse, ben bunu tahmin edebiliyorum ne olduğunu ya. Arkadaşlar orada şey oldu. Telefon var bir tane. Onun içine bir şey yerleştirdik. Onunla şimdi gideceğimiz yerde bir şey yapacağız. Hadi bakalım gidelim o zaman. Evet, eve geldik arkadaşlar. Şimdi ee, şuraya oturalım bir. Kızımızdan tabii ki hemen şeyi alalım. Haydi bakalım şimdi. Aha, bulduk. Şimdi bu adamı öldüreceğiz. Tabii de telefonun içine koyduğumuz şey. Nasıl bir şey şimdi göreceğiz. Buraya geçemiyorum zaten. Maalesef izlemek zorundayız. Tabii ben biraz durdururum ama. Bu bir konuşma falan yapıyor. Burayı keşke geçebilsem. Maalesef geçemiyorum. O zaman bekleyeceğiz. Aha, telefon geldi arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle şöyle şöyle. Aha, Jay Norris. Evet, bunu arıyoruz. Biri arıyor dedi. Açtı ve of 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 of. Kafası patladı be. Evet, güzel görevdi cidden. Jay Norris adlı kişiyi öldürdük. Yani kafası patladı yani. Tabii ki de Lester. Tanıyorsunuz arkadaşlar. Lester'ın görevleri tabii ki de böyle olur yani. Güzel. Mission passed. Hadi bakalım. Michael'ın başka bir tane soru işareti mi var cidden Michael'ın? O zaman Michael'ın soru işareti varsa o zaman sıradaki görevine gidelim arkadaşlar. Bu görev de bitti. Güzel bir görevdi. Hadi bakalım sıradaki göreve. Benim altıma hızlı bir araç verirlerse olacağı bu arkadaşlar. Yani aracın yani önü diye bir şey kalmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi yine yeni bir göreve geldik Lester'ın. Hadi bakalım. Bu görevi bir yerden tahmin ediyorum ama. Evet, yine takım elbisemi giydim ben. Hadi bakalım. İşte buraları geçiyorum. Yani yama olsa geçmezdim ama biraz uzun olmasın diye geçiyorum tabii ki de. Hadi bakalım. Ya şu araçta gitseydik ki oğlum, cillop gibi araç ya. <laughs> Yanı yok ama. Rockford Hills'e gideceğiz. Hadi bakalım. Orada yine mükemmel işlerimiz dönecek tabii ki. Hadi bakalım. Evet, dediği yere geldim. Şimdi kuyumcuya gir diyor. Hadi bakalım kuyumcuda ne yapacağız? Oo. Oha böyle güzel lan. Tamam şimdi.
Hadi bakalım. Burada koşamıyoruz. Herhalde gözümüz, evet, herhalde kuyumcu soyacağız. Ee, şeyi aç, resimler çek diyor. Çekelim. Bunu çekelim. Kapıdaki güvenliği çekelim. Ee, kameraları çekerim. Burayı çekelim. He, yeri çektim vallahi. Selamlar. Burayı çekerim. Burayı çekeyim. Alarm konsol falan mı diyor? Ne diyor ya? Anlamıyorum ki. Al. Al. Ee, başka ne var? Aa, come back to the... Tamam, güzel. Fotoğrafları çektik. Şimdi geri dönüyoruz. Güzel. Şimdi burayı tamamladık. Ya hocam benim ne işim var bu çatılarda ya? Yüksek bir yere çık dedi. Ben de buraya geliyorum. Tamam, açalım. Neyin fotoğrafı çekeyim? Manzarayı mı çekeyim ya? Big bak. Tamam, çektim, al. Tamam, güzel. Arabaya geri dön diyor. Allah. Yavaş yavaş. Düşmeden gidebilirsek çok iyiyiz abi. Cidden efsane olur yani. Hop. Daha güzel. Şimdi özel bir iniş yapıyorum arkadaşlar. Hop. Oo, bu iniş efsaneydi. Şimdi arabaya gidelim ve bu görevi de tamamlayalım. Tamamdır. Tamam, şimdi eski yere geri gidiyoruz tabii ki de. O zaman hadi gidelim. Evet, şimdi adamın yerine geldik. Evet. Kuyumcu soyacağız yakın bir görevde. Bunun için bize seçtirecek arkadaşlar şimdi. Muhtemelen şeyi seçtirecek. Pataküte mi gireceksin yoksa sessiz mi? Ben direkt pataküte gireceğim vallahi ya. Başlarım sessizine yani. Bence direkt uğraşmadan pataküte girelim arkadaşlar yani. Direkt sert bir giriş yapalım. Her şeyi çalalım gidelim yani.
Hadi abi. Ha bak. Load mu diyor, smart mı diyor. Şimdi hadi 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 hadi. Heh, tamam. Şimdi bence üstteki ya arkadaşlar. Bence direkt bom diye girelim. Her şeyi alalım çıkalım bence. Hani böyle hiç gaz bombası falan uğraşmayalım ya. Yani ıı, O B T B T galiba. Başlarım ya. Bunu aldım. Bana hiç silahçı lazım değil. En düşüğünü ver amına. En düşüğünü ver. En düşüğünü. Ay yanlışlıkla aldım. Hacker'ı da buna ver. Başka kötüsü yoksa. Ya ben şu ortadakini değiştirmek istiyorum ya. O çok para alacak. Bek bek. Bek bek. Heh, bu. Ver bunu. Tamam. Arkadaşlar hiç sıkıntı değil bak. Bana en kötülerini versin. Ben paranın peşindeyim. Tamam güzel. Böyle iyi abi. Tamamdır. Güzel oldu. Evet, sıradaki görevlerimizden biri demek ki kuyumcu soygunu ve kuyumcu soyacağız. Muhtemelen dördüncü bölümde kuyumcu soygunu geliyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Oh my god. Hadi. Bu görev de bitti. Hadi sıradaki son bir görev yapalım. Evet. Sıradaki göreve neredeyse geldik arkadaşlar. Şu soru işaretini yapıp bitirelim. Allah Allah. Arkadaşlar araba yine aynı halde. Bak bana tamir edip vermişlerdi. Yine aynı hale soktum arabayı. Nerede o benim yapacağım iş?
I guess you are. Hey, I'll be in touch if anything comes up.
Tamam. Evet, takım elbiseli spor arkadaşlar. Her gün yapmazsam olmaz ya. Takım elbiseli spor. Ben bunu geçerim ki, bu kim lan? Sen buralardan gidebiliyor musun he? Hile yapayım biraz. Ben bunu yenerim ya. Bakayım. Ben bunu alamazsam bana Michael demesinler. Hop. Bu koşamıyor ki ya, bu ne? Ben bunu F P S'ten koşarım hatta bak. F P S'ten daha mı hızlı? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Lan öleceğiz. Açılın. Oğlum ölüyoruz lan. Lan açıl.
Nefesi daha hızlı iniyor. Finali gördüm, koş. Aa, öleceğiz. Dinlen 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 dinlen. Koş koş koş. Koş lan koş. Başlarım ölmesine koş. Çıkın kedi çık. Koş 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 koş. Lan öleceğiz. Koşarken ölen ilk insan ben olacağım. Allah ölüyorum. Vaaay. Vallahi canım birdi var ya bir ara. Bu hala enerjik. Bu sporcu tabii. Ben sporcu değilim ki abi. Yürü git lan. <laughs> Fuck me. Ben de al ya. Şerefsiz. Bir görev daha tamamlandı. Güzel. Bayağı iyi. Arkadaşlar vallahi ee, şu an bakıyoruz, tamam mı? Yüzde kaçını bitirmişiz? üç bölümden yüzde yedisi. <laughs> Bir, birazcık daha hızlanmamız gerekiyor çünkü cidden yüzde yedi biraz az. Vallahi gök gürülüyor lan. Arkadaşlar videonun şimdiki sonuna gelelim. Amına. Sorry sorry. Oğlum bak. Oğlum ben Mike Tyson yeğeniyim lan. Hepinizi var ya öyle bir döverim ki. Amına. Uf, tek attım. Ya polisler geliyor. Neyse arkadaşlar. O zaman ben videoyu bitireyim. Diğer videoda artık kuyumcu soygunu yapabiliriz belki. Şunları döveyim ben de o sıra. Gel lan buraya. Ya ama ya aman da ya. beş bin dolarım gitti ya. Borca düştüm ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Borca düştüm lan. Parayı bunlarla toplayacağım ben. Neyse arkadaşlar, o zaman ben videoyu bitireyim burada. Kendinize iyi bakın. Bu sefer su altında bitirelim. Nasıl dalıyorduk? Allah'ım. Nasıl dalıyorduk? <laughs> Dalamadım vallahi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ben de yakalandım ama. Neyse hadi bay bay.